Selam arkadaşlar, selam M T Spor ailesi. Daha önceki videolarımda sizlere Kerem Aktürkoğlu'nun gelmiyor e, açıklamasıyla birlikte, videosuyla birlikte sizlere bunu aktarmaya çalıştım. O gün açıkçası Kerem Aktürkoğlu'nun gelmeyişi doğrudan Benfica kaynaklarından e, gelen bir takım bilgiler doğrultusunda e, söylenmişti ve ben de bu bilgiyi size aktarmıştım. Fakat sonrasında transfer dönemi tabii ki neler olacağı çok belli olmuyor. Fenerbahçe yapmış olduğu teklifle birlikte Kerem Aktürkoğlu'nu Benfica'dan kendi kadrosuna katma konusunda e, herhalde yüzde doksan dokuzluk bir e, aşamaya geldi ve Kerem Aktürkoğlu'na Fenerbahçe transferi konusunda e, herhalde kesinleşme durumundan bahsedebiliriz. Hani o yüzde birlik kısmı da hani bu oluşabilecek muhteşem e, sürprizli gelişmelere de bırakıyorum. Fakat şundan bahsetmek istiyorum ben size değerli arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu gelsin Fenerbahçe'ye. Tabii ki profesyonel bir sporcudur ve e, baktığımız zaman Türkiye'de pek çok e, profesyonel sporcunun özellikle hani mesela İstanbul kulüpleri arasında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş arasında gidip geldiğine defalarca şahit olmuşuzdur. Bunun en başlıca örneği tabii ki Sergen Yalçın'dır. Yani dört, hatta Trabzon'u dahil olmak üzere dört büyük kulüp, kulüpte de oynamış bir futbolcu. Herhalde Sergen sanırım öyleydi. Eee Hatta Burak Yılmaz'dan da bahsedebiliriz ama Kerem Aktürkoğlu transferi biraz daha aşırı duygusala e, kaçıyor. Hani Kerem geldi diyelim. Hani biliyorsunuz Galatasaray'da yaşamış olduğu çok ciddi duygusal hatıralar var, anılar var. Başta Fatih Terim olmak üzere, hatta Icardi olmak üzere. Yani atmış olduğu bütün gollerde Galatasaraylı taraftarların ve Galatasaraylı futbolcuların çok ciddi şekilde sevgisine mazhar olan bir futbolcuydu. Ama Fenerbahçe'ye geldikten sonra arkadaşlar o hani duygusal sevgiyi, duygusal aurayı Fenerbahçe kulübünde gerçekten hissedebilecek mi, yaşayabilecek mi? Hani bunu düşündüğümüz zaman arkadaşlar ben bunun yani bu işin biraz daha profesyonelliğe kayacağını düşünüyorum. Tamam, Kerem gol attıktan sonra mesela ne yapacak? En-Nesyri'nin sırtına atl- sırtına mı atlayacak veya En-Nesyri ona mı sarılacak veya hani böyle bu tarz böyle sahneleri göz önüne aldığınız zaman arkadaşlar burada böyle bir duygusal bir bağdaşma yaşandığını ben hissetmiyorum ve düşünmüyorum da. Ee, hani mesela gol attığı zaman mesela hani Icardi bir ikonik bir adam Galatasaray için ama hani Fenerbahçe'de öyle ikonik adamlar yok, tamam mı? Fenerbahçe daha çok böyle para için, profesyonellik için bir araya gelmiş bir kulüp. Hani son dönemlerde de şampiyon olamamasının sebebi o hissiyatını kaybetmesinden kaynaklanıyor. Bana da katılacağınızı düşünüyorum. Hani bir zamanlar Aziz Yıldırım döneminde gerçekleşen olaylar, yaşanan e, galibiyetler gerçekten hisse dayalıydı. Ama Ali Koç döneminden sonra Fenerbahçe'de gerçekleşen bu hissin kaybolması, daha çok işin paraya dönük olması ve profesyonelliğe dönük olması E, ya profesyonellik derken ne demek istediğimi de az çok anlıyorsunuzdur. Hani futbolun bir aurası vardır, bir duygusu vardır arkadaşlar. Bu duyguya göre e, futbolcular hareket etmeli, buna göre e, davranmalı. Ama e, baktığımız zaman arkadaşlar e, Kerem Aktürkoğlu demek ki Galatasaray'dan giderken de biraz tabii duygusal bir süreç yaşadı muhtemelen ve kendisinde biraz e, duygusal bir karaktere sahip olduğunu biliyorum. E, elbette Fenerbahçe'ye gelirken de yani kazanacağı paraya göre hareket ede- edeceğini düşünüyorum ama hani madem Benfica'ya gitmişsin ve Benfica'dan da ayrılmak istiyorsun, menajerinle konuşursun, Avrupa'dan çok daha iyi teklifler de e, alabilirsin. Belki biraz daha düşük teklifler alabilirsin. Hani e, vergilendirmesi, şu busu, belki daha düşük maaşlı tekliflere de e, denk gelebilirsin ama hani bence Kerem sen mutlaka Avrupa'da kalmalıydın diye düşünüyorum. Çünkü sen milli takımın da çok değerli bir oyuncusun arkadaşım yani. E, baktığın zaman çok değerli e, goller attın milli takım için. Ama Fenerbahçe'ye geldiğin zaman inşallah, yani benim düşüncem e, o auranı kaybetme lütfen. Hani o enerjini, o psikolojik e, ruh halini, ruh sağlığını mutlaka kaybetme. Hani bir e, futbol sever olarak e, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir yani e, Türk milli takımını da seven biri olarak bu takımın sana ihtiyacı var. Hani Fenerbahçeliler tabii ki bağrına basacaktır Kerem Aktürkoğlu'nu ama e, baktığım zaman hani e, en ufak bir olayda tekrar morali bozulursa e, Kerem Aktürkoğlu'nun bu milli takıma da yansır diye düşünüyorum. Hani Cengiz Ünder'i biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Cengiz Ünder'in hikayesi de biraz farklıydı gerçi ama Cengiz Ünder'i biraz şey yaptık hani e, onca kariyerin ardından, onca futbol e, takımı değiştirmesinin ardından e, koskoca bir Cengiz Ünder e, kayboldu gitti neredeyse arkadaşlar ama yani Kerem Aktürkoğlu'nun da bu tarz bir e, kaybolmaya e, yüz tutmasına gönlüm razı gelmez. O yüzden Kerem'in moralini, motivasyonunu hangi kulübe giderse gitsin, ister Fenerbahçe'ye gitsin, ister Beşiktaş'a gitsin veya başka hangi kulübe giderse gitsin değerli arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu'nun moral ve motivasyonunun bence e, üst seviyede olması her açıdan e, faydalıdır. Hani bence Fenerbahçe'de de başarılı olsun. Neden başarılı olmasın ki yani? Atsın gollerini Fenerbahçe'yi. Belki de Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşır. Yani neden olmasın? Çok da güzel de oyunu da oynar. Ee, ama demem o ki eğer bir de bana kalırsa Kerem muhtemelen e, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktöründen de haberi olacak olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü Benfica'da e, bir teknik direktör anlaşmazlığı da meydana gelmişti kendisiyle alakalı. Mourinho'nun da gideceğinden muhtemelen haberi vardı. Çünkü e, Kerem'e Mourinho istedi diye biliyorum ama eğer Kerem Mourinho ile çalışsaydı bence Mourinho ile de anlaşamazdı diye düşünüyorum. Hani Portekiz'de Portekiz'de bir teknik adamla anlaşamıyorsan e, Fenerbahçe'ye gelip Fenerbahçe'de de bir Portekiz teknik adamla e, anlaşamazdın diye tahmin ediyorum.
Muhtemelen Fenerbahçe gelecek teknik adamdan haberi var ama şu anda bir e, döngü var ortada. Ona göre bence zaten kabul etmiştir. E, çalışacağı teknik adamdan haberi vardır. Şu an biz kamuoyu olarak Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'yi kimin çalıştıracağını bilmiyoruz. Hani ben daha önceki videomda bahsetmiştim Edin Terzic'in Fenerbahçe'ye gelmesi konusunda ama şu anda tabii ki Fenerbahçe'yi kimin çalıştıracağı tam net değil. Yakın zamanda belli olacak. Belki başkanlık seçimlerinden sonra belli olacak. O yüzden bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'de ne derece başarılı olduğunu ve veya olacağını zaman belirleyecek, zaman gösterecek. Ama inanıyorum ki uzun vadede Fenerbahçe'ye faydaları ve katkıları olacaktır. Yeter ki kendisi, kendi moralini, motivasyonunu kaybetmesin. İnanıyorum ki Kerem Aktürkoğlu uzun zaman sonra tekrar Türkiye'ye gel, geliyor tabii ki ve e, Türk formasını, herhangi bir Türk kulübünün formasını terletirken de e, görev ahlakından, iş ahlakından taviz vermeyecektir. Elbette duygusal hatıraları ve sıkıntıları e, oldu Türkiye'de. Bunun ardından zaten Benfica'ya gitti. Benfica'da da çok güzel işler başardı Orkun Kökçü ile beraber. Hani Orkun geldi Beşiktaş'a. Hani biz bekliyorduk Benfica'da Kerem Aktürkoğlu e, devam etsin ama e, gördüğümüz kadarıyla transfer döneminde e, neler olacağı, neler değişeceği hiç e, belli olmuyor. Bir anda bakıyorsunuz Kerem Aktürkoğlu gibi bir isim Fenerbahçe'ye geliyor ve gündemde oluyor. Yapmış olduğu e, bir takım e, paylaşım silmeler falan, bunları da okudum, duydum. E, bu da tabii üzücü. Sonuçta Fatih Terim'in paylaşımını silmesi. Sildi mi de bilmiyorum tam olarak ama sadece duyum olarak aldım. Yani hatıralar çok önemlidir. E, bunlar karakteri yansıtır. Ama Kerem'in de muhtemelen yaşamış olduğu farklı olaylar vardır. O yüzden dediğim gibi şu ana kadar anlattığım bütün hususlar Kerem Aktürkoğlu'nun gelmesi ve sonrasıyla alakalı gelişmelerdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.